Da şu anda ekranlarda görüyoruz. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz müşahede altında oldu özel hastaneden. An itibariyle taburcu oldu. Şimdi bir açıklama olacak.
Hocam geçmiş olsun, operasyon nasıl gerçekleşti, nasıl oldu? Şu an zaten yürüyor. Kendi salonuna kavuşmuş vaziyette görüyoruz şu an için.
Gördüğünüz gibi başkan çok iyi durumda. Geçen hafta zorlu bir ameliyat geçirdik. 3 adet beyincikte ve beyin sapında tümörü vardı. Tamamen çıkardık ve çok iyi durumda evine dinlenmeye gidiyor. Bundan sonra bir kemoterapi süreci var. Ama bu gidişle bunların hepsini en iyi şekilde atlatacağını eminim ben.
Hocam zor bir ameliyattı. 10 saat sürdü.
<laughs> Kolay ameliyat yok. <laughs> O biraz daha zordu ama. Ama gördüğünüz gibi çok iyi durumda.
Bu kadar süren ameliyat.
Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz 10 saatlik süren zorlu ameliyatının ardından taburcu oldu. Ekranlarınıza getirdik canlı yayında efendim. Doktoru da beyincik ve beyin zarında tümör olduğunu, 3 tümör olduğunu ve bunu da başarıyla aldıklarını ve şimdi de kemoterapi sürecinin başlayacağını canlı yayında